Tugay, geldin. Ben de sen gelmeyeceksin diye tam gidiyordum.
Soracağınız şeyden çekindim açıkçası. Ama yine de geldim.
Teşekkür ederim. Ben lafı hiç uzatmayacağım. Fikret Gürsoy'u kimin öldürdüğünü ben öğrenmek zorundayım. Onu babam mı öldürdü? Bana söz vermiştin, dürüst olacaktın. Onu babam mı öldürdü? Kuzenlerimin babasını benim babam mı öldürdü?
Bunu bilmeniz neyi değiştirir ki? Şu an ikisi de hayatta değil.
Gerçeği değiştirecek. Babamdan bana ve anneme kalan mirasın hangi yolla geldiği gerçeğini değiştirecek. Lütfen bak bunu öğrenmem lazım. Onu babam mı öldürdü?
Ayşem nerede kaldı? Anne sen biliyor musun nerede?
Bilmiyorum, söylemedi. Bir işi varmış çıktı. Yemeğe yetişirim dedi aslında. Şahin, siz ne yaptınız? Her şey tamam mı?
Tamam. Her şey geleneklere uygun olacak.
Tamam artık kına gecesi de bizim evde olur. O gün gelin kızlar bütün gün çalışırlar. Sabahtan akşama kadar haberiniz olsun. Hah geldi. Hı. Bu arada biz o gün gündüz annemle yokuz. Artık bütün işler sizde kızlar.
Ya bizden önemli ne işiniz var ben çok merak ediyorum gerçekten.
Vallahi anneanneniz biliyor. Organizasyonu o yaptı.
Söyleyemeyiz. Annenle aramızda sır.
Ayşem geldi.
Özür dilerim, geç kaldım.
Hoş geldin Ayşem. Gel otur canım.
Vereyim.
Ayşem neredesin?
Geldim işte.
Hacer, bir servis getirsene Ayşem'e.
Ha, yok yok. Ben aç değilim, yemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Ne oluyor, neyin var?
Ececiğim. Bak ben sana tatlı aldım. İstersen Hacer ablanla mutfağa git onu ye, olur mu?
Olur.
Hadi bir tane.
Gel, birlikte yeriz.
Ayşem, bir sorun mu var?
Aynen, iyi misin sen?
Ben bugün hiç yüzleşmek istemediğim bir gerçekle yüzleştim. Duymak, bilmek istemediğim bir gerçekle. Tugay'la buluştum, babamın adamı. Fikret Gürsoy'u Ahmet Karadağ öldürmüş.
Biz zaten bunu biliyorduk. Sürpriz olmadı bize.
Evet ama tescillenmiş oldu. Benim içimde ufak da olsa Ahmet'in böyle bir şey yapmayacağına dair bir umut vardı ama maalesef babam babanızı öldürmüş. Ben Tugay'la konuştum, ondan rica ettim. Emniyete gidip ifade verecek. Kabul etti bunu. Ayrıca Ahmet Karadağ'dan gelen hiçbir hisseyi de istemiyorum. Onu da size devredeceğim. Acınızı telafi etmez biliyorum, yok da etmez. Ama elimden başka bir şey gelmiyor. Çok üzgünüm.
Dur İpek, ben giderim. Ya abla böyle bir şeye ne gerek vardı? İpek gel biz Ece'ye falan bakalım.
Senin bu yaptığın şimdi Ayşem, ha? Duru 2 gün sonra evleniyor. Düğünden sonrasını bekleyemedin mi yani?
Bazı gerçekleri saklayamıyorsun anne. İlla söylemen gerekiyor.
Ne oldu söyleyince? Ne oldu? Bir şey mi değişti? Değiştirebildin mi bir şeyi?
Evet Ayşem. Hiç sırası değildi şimdi bunu söylemenin.
İçime sinmeyen bir şeyler vardı. Ben bilsinler istedim. Üzgün olduğumu da bilsinler.
Sindi mi içine şimdi Ayşem? İnsanlara tekrar acılarını hatırlattın. Oldu mu?
Tamam artık olan oldu. Bundan sonra bu konular hiç açılmasın. Sizden tek isteğim bu. Son günlerimde ölümlerden söz etmek istemiyorum. Hele Ahmet Karadağ'dan hiç. Benden sonra elinden geleni yapacağını biliyorum Ayşem. Babandan kalan hisseleri devretmek mi istiyorsun? Devret. Ama şunu unutma. O şirkette Merve ile ikinizin hakkı var. Ben elimden geleni yapacağım. Kimsenin hakkı kimseye geçsin istemiyorum. Ama ne olur şimdi değil. Şimdi şu düğüne odaklanalım lütfen.
Tamam, özür dilerim anneanne. Anne sen de bırakacaksın değil mi hisseleri?
Bırakacağım. Ama anneannenin dediği gibi şimdi bunları konuşmanın ne yeri ne de zamanı Ayşem.
Haklısınız, keyfinizi kaçırdım.
Sen şu düğün bitene kadar yanımızda ol. Kimsenin keyfi kaçmasın. Ben çocuklara bir bakayım.
Düğünden önce bu meselelerin açılmasını istemezdim. Ne yazık ki çok kötü günler yaşadık. Tuttuğumuz yaslar bitmedi. Ama hayat bu. Sonsuza kadar da yas tutamayız değil mi? Bakın çocuklar, sizden bir ricam var. Ahmet Karadağ artık öldü. Günahlarıyla sonsuza kadar ayrıldı aramızdan. Hayatımızdaki gölgesi kayboldu gitti. Günah onun günahı. Ne kızı Ayşem'in ne de sevdiği kadının. Ondan kurtulmamızda az da olsa Ferda'nın da payı var biliyorsunuz. Ayşem'in de zaten ona olan tepkisi belli. İsteseydi saklardı gerçeği. İçiniz rahat olsun diye anlattı size. Ne olur artık Ayşem'e haksızlık etmeyin. Onu suçlamayı, ona tavır almayı bırakın lütfen. Rica ediyorum sizden.
Yok. Zaten ona niye tavırlı olalım? Hem beni hapisten çıkarmak için bile o kadar uğraştı.
Şahin haklı. Yani onun niyetinden şüphe etmiyoruz zaten. Ama Ferda...
Ne olur uzatmayın artık. Ya beni birazcık seviyorsanız bir şans daha verin ona lütfen. Ha? Önümüze bakalım. Düğünümüze odaklanalım. Ha? Ne olur artık üzmeyin beni, gülün bakayım. Ha? Somurttuğunuzu görmek istemiyorum. Tamam mı? Yas evi değil burası, düğün evi. Gel bakayım şöyle yamacıma. Gel. Gel buraya. Ha. İşte hepinizi böyle gülerken görmek istiyorum. Tamam mı?
Ayşem, içeride söylediklerin için teşekkür ederim.
Gerçeklerin ortaya çıkması için senin kadar uğraşanını tanımıyorum. Teşekkür ederiz.
Ablam benim ya. Mağdurların yılmaz savunucusu.
Ya tamam, dalga <laughs> geçmeyin.
Dalga geçmiyoruz ya. Sen olmasaydın ben hala içerideydim.
Evet, karnımdaki bebiş bile sana minnettar ablası.
Tamam tamam. Yani abartmayın. Perihan Emge'nin kesin talimatı var. Düğüne kadar bu konulardan konuşmayacağız. Ve hiç merak etmeyin. Düğünden sonra da ben devir işlemlerini hemen başlattırmaya çalışacağım.
Tamam ya, hallederiz onları. Dert etme sen kendine.
Ayrıca annemin sözünü tutması için de elimizden geleni yapacağız Merve ile, bilin istedim.
Tabii tabii. Yani hiç endişeniz olmasın.
Sana güvenimiz tam zaten. Yani sen kimseye hak geçirmeden halledersin bu işi.
Ya evet, biliyorum daha önce tartıştık. Ama size güveniyoruz.
Ancak kızlar kusura bakmayın, Ferda'ya hiç güvenmiyoruz.
Yok, o konuda içiniz rahat olsun. Ben kızı olarak ikna edemezsem avukat olarak devreye girerim. Tenkis davası açarız, saklı payınızı isteriz. Yani ayrıca Muris'ten, yani anneannemden yazılı bir onay almaya çalışırım ben. Yani başarabileceğimi pek sanmıyorum ama denerim. Gerçekten deneyeceğim. Hiç merak etmeyin.
Ay neyse konuşmasak mı bunları ya? Biraz düğün hakkında mı konuşsak?
Ay evet ya, vallahi yeter. 2 gün sonra evlenecek ben değilim yani. Gerçi birileri yeni evleniyormuş gibi bekarlığa vedalara gidecekmiş ama.
Yani şu an bütün oklar niye bana döndü? Yani sen beni kıskandın mı? Ya hayatım, bir sor bana neden gidiyorum?
Niye gidiyorsun Şahin?
Ablamla kuzenimin müstakbel eşleri taşkınlık yapmasın diye. Kontrol amaçlı.
Seni kim kontrol edecek peki?
Hayatım, güven. Bir evlilikte güven olmazsa o evlilik baştan sarsıldı demektir. Ben seni çok seviyorum. Sen her zaman aklımdasın. Her gün gittikçe daha fazla aşık oluyorum sana. E sen bu kadar aklımdayken ben nasıl kontrolden çıkabilirim ki?
Vay be, aşka bak.
Hem o tuzlu kahveyi içtim. Bu da demek oluyor ki nikah tazeliyoruz. Yani o nikah kıyılana kadar bekar sayılır.
Ay şuna bak ya, kılıfı da hazır yani.
Tebrik ederim valla. Oradan oraya nasıl bağladın?
<laughs>
Yaptı.